Magazin dünyasının en gözde isimleri son dönemde şüphesiz ki Hande Erçel ile Kerem Bursin oldu. Aylardır aşk yaşadığı iddialarını geçtiğimiz günlerde itiraf ederek kabul eden Hande Erçel ve Kerem Bursin, Maldivler kaçamağı ile sosyal medyayı sallamıştı. Bugün bu tatilden yeni bir fotoğraf geldi. Ünlü oyuncu Hande Erçel, bugün kendi kişisel sayfasında Maldivler'de çekilen fotoğrafını paylaştı. Ünlü oyuncuya binlerce yorum ve beğeni geldi. Magazin dünyasının en gözde isimleri son dönemde şüphesiz ki Hande Erçel ile Kerem Bursin. Aylardır aşk yaşadığı iddia edilen gözde çiftten geçtiğimiz günlerde müjdeli haber gelmişti. Maldivler tatilinde paylaştıkları karelerle ilişki iddialarını güçlendiren Hande Erçel ve Kerem Bursin, kısa süre sonra aşklarını ilan etmişti.